Hepinize merhabalar. Hepinize merhabalar götlediklerim. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Sikimde değil, sikimde değil. Kapan, kapan, kapan. Götlediklerim siz bir geride kalın. Ya amanı siktiğimin oyunu. Başlıyoruz. Hadi bismillah. Ne varmış? Hız ve hız ve görme. Uzağa görme. Ben bunu sikerim. Ben bunu sikerim sana. O da saat gece bir. Bağırırsam babam belamı, belamı siker. O yüzden bağırmamaya çalışacağım. Sikerim demiştim. Şöyle şurada bir de alanı sikerim. O nereden çıktı? Hayır hayır hayır. Bir yanlış. Sarı bir de. Ananı sikeyim oğlum, ortada kaldım. Abi sonucunu yedim. Vallahi de yedim şu an. Sarı bir derisi level C beş. Baba abi çok iyi var. Oğlum bir nokta yirmi birde ne yaptım okey. Ben bunu araba alabilir miyim? Bir deneyeceğim siktir. Yok bence de ya. Ya senin ben götten sikeyim ya. Hayır abi. Nasıl ya, nasıl ölmüyorsun reis? Kimi yedi bak. Orospu çocuğu. Bekle ben seni sikeceğim. Bekle oye. Oye değil mi? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Sen annenle ben. Neyse intikam var var. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Şu reklamlara git. Geldim. Bu oyunda kimse bana bulaşmayacak. Yoksa sikerim. Yok ya. Tamam iyi. Bak şimdi yapacağım iyiliğe bak. Şuraya yer misin reisim? Yok yemezsin. Şuraya yer misin? Ben şunu öldürmek için elimden geleni yapacağım.
Çıkkale oğlum ya. Bitti oğlum sana. Ben şuna kafayı taktım da şurada o iyilik yapıyor. Aha. Tamam, iyi ki gitti. Odanı sikeyim. Senin annenin yataklarıyla. Reklam izliyoruz. İzlemiyoruz yani. Ya. Sikeceğim. Otur otur. Ben kazanacağım. Şu an şimdi ama iki bin iki bin şeyimiz var. Aa, kralı gösteriyor. Al, almam yok mu kralı? Aha da buymuş kral, ben bunu alırım alacağım. Hacı ben bunu alırım. Hacı selamünaleyküm. Hacı bunlar kim? Önde çıkarsam ben kalırım da abi taşak geçiyor ama bunlarla. Ben de taşak geçen daha nasıl kanunda olmaz reis. Gel alacağım seni. Şöyle bir yiyeyim. Oğlum çok büyük. bir nokta üç milyon bu. Ama sikim bunu yemişim orada. Onu sikim çok fena bir yedim lan. Oy doydum valla. Melah melah yedim. Oğlum ya bu çok büyük. Hile var, bu çok büyük. Zaten kralın yanındayım bakıyorum. Ananı sikeyim. Siktirin gelin, siktirin gelin, siktirin gelin, siktirin gelin. Ben öldüm, siktirin gelin. Senin götten. İzledim ben bunu. Sırf intikam için izleyeceğim ben bunu. Doğduk tekrar. Aha. Şurada altı yüz binlik vardır. Oğlum bu hangi arası olacak ya?
Hayvanlara bak bak, bir tane solucan yiyince nasıl geliyor. Oğlum yeter akıl bak, buna kalabalık sikeyim. Ama çok iyi biriymişim. Siktir lan. Senin annenin yataktan sikeyim. İki kere bu bu orospu çocuğu öldürmüştü galiba ben. Amaç bu maç bugün bir milyon olacağız. Hadi hadi hadi. Senkronize yükleniyor. Ananamına yüklensin. Çok daha iyi olur. Zamanladım reis. Bam diye ben sana getireceğim artık annemize göster. Ben şurada da burada götürelim. Ya yanlış oyun. Bak şu an çok zorlu bir şey, bir şey var çünkü iki kişi, bir tanesi ondan arasında falan. O yüzden elimizde diyecektim de o an gitti. Oo. Tersi başka. Temelde hız mı verdi ya da böyle böyle hız vermiş. Hız en sevmediğim çünkü çok hızlı olursa. Öldürebiliyoruz diyecektim de. Hız gitti akü. Ben işte kendimi kullandım. Bu pembelilerden benim çektiğim ne? Ben pembeliler. Oğlum pembeliler. Bir light bırakın oğlum. Hadi bahsetmeyin. Bir tane pembeli görüp dayanacağım ona. Oya. Oya pembeli. O kralı gösteriyor bir de. Oğlum bu halimle ben kral iniyorsam bu oyunun kralıyım ben. Oy, oyunun kralı benim o zaman. Şunu kullanayım. Aha bu. Ben neyim?
Birisi söyleyebilir mi ben neyim? Oğlum ben neyim? Lan ben nasıl bu kadar güzel oynuyorum? Nasıl oynayayım lan ben bu kadar güzel? Bol bol kral oynadım. Çok kolay geliyor artık bu oyun ya. Şu önde çıkacağım. Tam sağ önde. Sağ mı döndü, sol mu döndü bilmiyorum. Kum bana artık. Ne yarama yarıyor bilmiyorum ama aldım. Onu almaya çalışacağım ben. İşte bizi gördüm abi pembede. Oğlum bu adam çok büyük. Alamayacak kadar. Ben şunu alabilirim belki. Belki ben şunu araba alırım da araba alırsam çok fena şeyler olabilir. Adamın birisi öldürdü. O, o yelik yaptı bak bak. Bak şu o yelik yaptı. Şu siyahlı var ya. Azıcık pembe şeyleri de var, o yüzden onu eleyeceğim. Hadi araba almayayım. O yesiniz siz. Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusuf'u. Ama ben seni de eleyeceğim Yusuf. Yusuf'um de. Alırım burada ben bunu araba. Arabam aldım bile. Çok güzel araba aldık bunu. Ben bunu alırım hocam. Hadi ben bunu siker atarım. Hadi şu an hedefim sensin çünkü sen iyi bir avatar yapmışsın. Öldün. Allah rahmet eylesin. Benim yemeğimi çalan o nerede? Aa pembiş. Aha da pembiş. Pembiş gel lan buraya. Oya pembiş. Gel lan o pembiş nerede? O pembiş. Pembiş. Pembiş şu an çok iyi oynuyor. Sikleme bu arada ben onu. Ben bunu araba bilmiyorum. Herkes araba alacağım sanıyorum, alamıyorum. Oğlum artık bir ölsün la. Aha. Senin ay. Lan orada ne işiniz var oğlum, ben birilerine bulaşacağım. Birilerine anasını siktim ayakkabı. Rare shirt bir de boyun işbirliği yaptı. Net ama yani net öyle bir şey var. Neyse kralı gör, görsek alacağız tekrardan. Kralla başlıyoruz.
Kralı öldürüyoruz, yiyoruz. Ondan sonra on bin veriyor bize, direkt çok iyi. Ama neden bir nokta altı milyon vermiyor mesela? bir milyon vermiyor. Bir kral alıyorum. Şu an hedeflerim krallar. Şunu siklemem. Öldürmeye çalışacağım. Belki çarpar diye şöyle yapayım. Çarpmıyor. Şunu yapayım. Aha. İntikam aldı. Reklamınızı sikeyim. Benim bedava odadayız. Hadi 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 hadi. Neyse oyunda yeniden başladık. Baba harbi çok güzel. Ağla. Sıkıştırmıştı beni, targetliyordu galiba. Sıkıştıran bir tane tipi benziyordu. Bir dakika. Mavi miydi o? O mavi miydi yoksa bu muydu? Nerede? Ya ben birisini targetlıyorum, adam gelmiş beni öldürüyor. Bundan hangi zaman vazgeçeceksiniz? Orospu taneleri. Bir dakika. Neyse yaprak taneleri geçtik. Hadi. Çok kolay geliyor artık bu oyun. O kral burada. Kral burada, bir dakika. Bir ters köşe yapmam yok mu? Ne kadar olsun. Akü şuradan kadar boyu var. Diğer tarafa dönersen annemle olurum. Yatak tanesi gel buraya. Elini kıracağım buraya. Bir anda önünü kıracağım.
Sikeceğim ama. Ama sikeceğim bak, kaç tane kral öldürdüm ya. Bütün kralları ben öldürüyorum. Bunlar da kapıyı amına koduklarım ya. Ya vallahi sikeceğim ama ya. Ha, bak. Dümdüz git. Buradaki oya var ya, bu oya. Tank koyanlardan biriydi bu. Rengi çok benziyor işte. Aha hızlı aldım, çok iyi. Hız ilk defa işime yarayacağını anladım. Hız var ya adam. Adam yani şu an adam. Senin annen. Orospu çocuğu. Orospunun doğurdukları. Size ne size ne. Götten sikeyim ben. Ya Roblox'suz da video olmaz. Portakallı ölecek. Dedim. Oğlum hız niye alıyorum ben hep? Artık bana hız vermeyin hocam. Ben bunu alır mıyım? Yani sanmıyorum. Bak yine aynısı. Anan orospu ne doğurdukları. Siz niye YouTube'dan çıkıyorsunuz? Ve Real Short'un annesine. Anneciğine var ya kötü vereyim Real Short. Aa bak aynı rengi. Team olarak mı team? Team olarak mı reis? Team. Reis team diyoruz. Tamam. Arkaları gösteriyor. Bas abi kalara. Şu an oradaki lavluyu görmedim sanmayın. Herhalde kraldı karşıma çıktı. Ya! O siyahlıları görünce var ya götten sikesim geliyor. O siyah. O siyahlıları gördünüz. O siyahlılar. <sighs> Siyahlı hava. Siyahlıyı gördün mü? Birlikte geziyordunuz. Söyle sikerim ben onu. Lan amin evladım size. Oğlum bu oynar ha. İyi oynuyor bu. Sikimem gibisi de. İnşallah yaparız. Cin gibi. Cin mi ibret mi belli değil valla. Nerede? Karşıma birisi çıkarsa ağlarım artık. Sağ reis.
O amin evlat, o amin evlatları kim? O amin evlatları kim? Bir tanesi burada. Targetlıyorum şunu. Targetlayacağım şunu. Ama yani burada da hızlı olmaz. Yok, burada hız olmaz. Siktin sen, olmaz burada hız. Oyun, oyunun yönetmenini çağırıp. Çok iyiyim. Çok iyi çalıyorum. Çok iyiyim. Çok iyi usta, ustalaştım ben bu oyunda. Büyük olmak da çok zor ya. Adamlar şu an anneme küfür ediyordur. Gebereceğim mi? Yok, gebermeyecek o. İnat, inat etmiş. Oğlum hız mı verdi? Ya oğlum ben düzgünce oynuyorum. Niye bana hız veriyorsun? Aa, birini, birini öldürdü şu. Ye çal. Bir an oyunun mantığını çözdüm de işte şunu çözemedim. Ben birisini targetlıyorum. Mesela şunu targetlasam. Aha, intikam alacak o ya. Aldığımdan. Aha. O, o intikam alabilir. Tamam. Birazcık daha kaptım. Oraya gelsen. Siktireceğim ben seni. Adamı aldım mı? Aldım mı? Almış olabilir. Bir dakika. Alacağım. Aldım. Ne oldu? Ne oldu? Az önce bana artistlik yapıyordun. Az önce sen bana artistlik yapıyordun. Ne oldu? Oğlum iki, iki solucanı nasıl yedim? Bak şuradan birisi çıkarsa. Doydum, yemin Kur'an doydum valla. Ya diğer kral nerede ya? Onu da öldürmek istiyorum. Burada bir daha var. Tamam, o kaçar. Onun matematiği var da ben, ben aha. Kralı gösteriyor, bas. Bas, buradaymış kral, bas. Nerede kral?
Böyle gösteriyordum. Ölmüş. Ye. Yeah. Bak şuradaki adam öldürmüş olabilir. Ya hayır ya, ben seni niye... İzleyeceğim reklam. Harbi. Amına koyayım, üç reklam ne demek? Tanesi de kırk üç saniye. Geldim yarak kafaların ama Raver almadım. Çok reklam vardı. Tanesi de kırk beş saniyede, yani kırk beş. kırk beş çarpı üç değil. Fena gelir. İki kere hız verdi ve şu an götüme torba takmış gidiyorum. Aa, kralı gösteriyor. Abi ilkinden kralları öldürüyoruz ya, vallahi proyuz. Gel bir de kralı bul. Bu mu kral? Çok güzel kral. Çok güzel kralsın reis. Ama başka krallar lazım bize. Aha da bu. Ben bunu götten sikeyim. Ben şu oyaya çok küçük oldum. Lan siktir git. Kaptım. Ya. Benim hedefim sensin oya. Abi bu hile vurdu. Hile vurdu bu. Hile bu. Götten sikerim. Nerede olduğunu gösteriyor. Aha. O kadar şuraya yerle. Oy. Bir şey diyeceğim. Kaç kral var? Ben bunu sikerim. Ben bunu sikerim atarım. Orospu'nun evladı, siktir git. Oğlum bir tane kralı kendim yedim. Adam burada ikinci veya birinciydi. Şunu da yer miyim? Onu da yerim. İki kral bende. Bir sonucunu daha yemişim. Bir sonucunu daha yemişim. Doymuyorum işte. Oyunun mantığını çözdüm işte. Allah burası soracağım doğru. Hepsini, buradaki katliamların hepsini ben yaptım. Katliam yaptım oğlum. Üç kişi öldürdüm. İki tane kral öldürdüm. Ben daha ne yapayım? Şu altı nokta. Bak şurada iyi. Alamam ama daha fazla büyümesi lazım. Daha iyi büyüsene reis. Reisim iyi büyümen lazım. Yoksa ben sana. Oğlum ben niye her zaman solucan yiyorum? Nerede? Oya bitirmiş.
Şu, şunu iyi almış. Ne? Ya sikerim ama ben böyle işi ya. İki kral yiyeyim bunlar gelsin. Çöksün. Veya şurada göt mü var? Her reklam bu. Alırım. Ben seni gördüysem alırım neyse. Fuck you fuck. Dünya rekoru. Direkt ilk on. Arkalara gidiyoruz şimdi. Lan ben nasıl direkt ilk ona girdim oğlum. Lan bu imkansız. Krala gidiyoruz. Kral, krala giderken birisi bizi yalnız bırakmıyor. Canı çok çekmiş. Öyle diyeyim bari. İstiyor mu reis? Tamam ben senden şunu çalsam çok güzel. Onlara gidemem. Şunu alalım. Başına alasın reis. Sen de başına alasın. Bak yiyorum. Çalarsan annenin ananı sikeyim. Anneniz. Oğlum çaldınız lan. Çalma. Çalmayın. Çalmayın. Bir son canını daha yenmişim. O, o yazı yaz. O yazıyı her zaman göreceğim galiba. Tamam. Abi yeter ama. Ben kaç soracağım? Yeter ama. Ay küçük geldi. Ay küçük. Oğlum oyun başladı. Oyun oyun başladı, adamı yeniyorum. Oyun başladı, adamı öldürüyorum. Eyvallah. Kral nerede lan? Bu mu? Yeter am. Oğlum bana çarpmasanız da geri zekalı mısınız? La kral nerede? La kar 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 vur. Vallahi kadar şu an Hint sokaklarında otuz bir. Lan kral nerede bak, şaka maka kral yok. Şunu da sana göstersin kral. Yeter. Sen bezdim ama bezdim, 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 bezdim. Bu yazıdan bezdim. Bu yazıdan bezdim oğlum, bezdim lan. Niye ölüyorsunuz bana? Niye ölüyorsunuz? Ben o kadar iyi mi oynuyorum? Bir baş artıyı almam yok mu? O beni sikmesin ama. Dikkat. Yok şimdi hiç arama harcamadan sonra birisi daha gelecek. Arama sikeceğim ondan sonra ben.
Bu nasıl otuz ikinci? Millet hangi ara uyuyor? Bak otuz birinci sıradayım. Şimdi otuz birim gitti. otuz birim niye gitti? Cevap. Cevap yok mu? Arkaları göstermiş. Bas. Bas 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 bas. Kandız vardı. Annen. Bitti bu. Sen de sonra görüşeceğiz. Zaten görüştük. Aha da burada. Kral burada. Tersten mi gidiyorum düz mü? Oğlum ben tersten mi gidiyorum düz mü? Yeter. Amına ke neredesin? Oğlum ölmeyin bana, ölmeyin, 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 yeter. Bezdim. Nerede? Abi ya bir göster. Adamın başını göremiyorum. O kadar büyük ki yani sekiz yüz doksan yedi şey olmuş. Ulan oye. Yeter. Bakmayacağım. Allah'ıma şükürler olsun. Gördüğüm gibi tek atarım dedim mi demedim mi? Ne yaptım? Attım. Çok basit ya. Çok basit bu kural. Bu kurallar çok basit bana. Çocuk geldiği gibi kral görüyor, bari gördüğü kral aha. Araba alacağım seni. Annen! Anneciğim! Anneciğim sikişeyim. Aa! Lan! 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 Oyun kanser oyun.